Bir galibiyet. 1-0 yenik duruma düştünüz ama takım kendine geldi ve kazandınız. Evde yükseliş devam ediyor. Çıkış devam ediyor.
Evet.
Neler söylüyorsunuz?
Ya güzel bir akşam oldu, güzel bir galibiyet oldu. Taraftarlarımızın desteğiyle kazanmasını bildik. Oyuncularımızı, hocalarımızı yürekten kutluyoruz. Yani bu Ayvalık maçını bir haftadan beri çalışılan bir maçtı. Gecelerini gündüzlerini katarak analiz yapılan bir maçtı. Dolayısıyla dersimizi iyi çalıştığımızı gösteriyor. Hocalarımızı öncelikle yürekten kutluyorum. Taraftarımızı teşekkür ediyorum. Yani güzel bir galibiyet oldu bizim için. Ligin iyi ekiplerinde olduğumuzu maç öncesi bütün futbolcularımız söylemiştik. Oynayarak daha iyi olacağımızı zaten biliyorduk. Önümüzdeki haftalarda daha da iyi takım haline gelecek olduğumuz. Çünkü hani hocamız rakiplere göre değişik varyasyonlarla çıkıyor. O varyasyonlardaki oyunun, takımın uyumu oturdukça, oluştukça, ezberlendikçe daha iyi oyunlar oynanacaktır. Ben bunu inanıyorum. Yani herkes çok mutlu. Ayvalık çok zor bir takımdı. Geçen sene ikinci lig playoff'dan döndü. Yani %70 kadrosunu koruyarak çok genç bir takım. Ya onları kutlamak gerekir. Çok iyi mücadele ettiler. Ama kazanan taraf biz olduk. Dediğim gibi yani hocalarımızı, oyuncularımızı kutluyorum. Taraftarlarımıza teşekkür ederim. 90 dakika bizi desteklediler. Sağ olsunlar. Takımın inancını hiç yitirmediler. Bundan sonra daha iyi olacağımızı. Tabii iniş çıkışlı grafikten mutlaka olacaktır. Ama biz hani futbolun içinde olduğumuz için öncelikle güzel oyun diyoruz. Güzel oyun olduktan sonra da sahaya yansıması, skoru yansıması sonraki plan. Bugün gerçekten çok güzel oynadık. Hak ettiğimiz bir galibiyetti. Taraftarlarımıza armağan olsun.